Birincisi, Öcalan Suriye'nin sınırları dışındadır.
As I, as I am saying to you, they expect that we fight alongside the Turkish army against P K K.
İkinci noktada ise biz P K K'yı desteklemiyoruz. Türkiye bizim kendisiyle birlikte P K K'ya karşı savaşmamızı istiyor. Bunu yapamayız. Biz Türkiye'nin Öcalan ve P K K'ya karşı polisi olamayız.
And this is, frankly speaking, we are not going to do it.
Neden mi?
We are not ready to fight P K K.
Cevabını vereyim. Birincisi, bu Türkiye'nin bir iç sorunudur.
But at the same time, Why not? I'll, I'll, I'll give you my answer.
Kendi çözmesi gerekir.
But at the same time, we do not support P K K.
İkincisi, Türkiye bize karşı dostça bir yaklaşımda bulunmuyor.
P K K is a banned party in Syria.
Aramızdaki sorunlar çözülürse durum farklı olabilir.
Supporting P K K.
Öcalan'ın Suriye'ye ihtiyacı yok.
We don't have P K K in order to hand it over to, to Turkey.
İstediği yere, Avrupa'ya, Kuzey Irak ve Türkiye'ye gidebiliyor. Türk yetkililer ileri sürdükleri gibi Öcalan'ın nerede olduğunu bilmiyorlar.
I mean, these allegations are, uh, created in the imagination of some.
Bu gerçektir.
I mean, just imagine the map of Turkey. It is a vast country.
Söz konusu değil. Türkiye sadece P K K değil, bizim için birçok ülkeden daha önemlidir.
And the topography of Turkey.
Türkiye'nin istikrarı ve toprak bütünlüğü son derece önemlidir.
And do you think that Öcalan cannot be there if he wants to, in some part of Turkey?
Neden bizi Türkiye'nin düşmanı gibi görmek istiyorsunuz? Türkiye bizim düşmanımız değil.
If P K K doesn't need, I mean, Syria or the Bekaa.
Bunu reddediyoruz. Terörü reddediyoruz.